Hocam, hocam iyi misiniz?
Hocam mı nasıl yani?
Bir gömleğe ne giy anlama geliyor? Hakim yaka gömlek giymişsin.
Abi bunu bana şimdi giydirdiler. Başka giyiyordum, değiştirdiler.
Bak bütün düğmeleri ilikte, bütün düğmeleri ilikte.
Abi olmaz ki o zaman. Çok şey olur.
İyilik de iyilik de. Arkadaşlar Sermik ailesi bakın.
Hüseyin abi ben genelde çözmeye alışkınım.
Bir olaya şahitlik yapıyorsunuz. Dönüşüm var Onur Sermik'te. Süt dökmeler gitti. Süt dökmüş kediye döndü yavrun adamı. <laughs>
Bak ben... Ya ne siyasi? Gerçekten gitmiş adam ya. Vallahi billahi gitmiş. Kur'an-ı Kerim çarpsın yok ya. Abi ben genelde çözmeye alışkınım. Bağlamaya değil.
Bak bak.
Dur.
<laughs> Bak bak. Bütün düğmeleri bak bak bak. Aha arkadaşlar Sermik ailesi görüyorsunuz değil mi?
Bu olmuyor abi. Bu kadar oluyor.
Evet. Bak şimdi
Ne oldu şu anda tam? Hüseyin hoş geldin evladım. Nasılsın?
işte bak. Dönüş var sende. Süt dökmüş kediye döndü yavrun adam.
Ne zamandır gelmiyorsun. Tam olarak o oldum şu an. Nasılsın abi? Şarkı var mı şarkı?
Böyle şeyle okuyabilirim. Böyle.
Sen Antalya'da mısın? Neredesin?
Şu anda İstanbul Kartal.
Yemin et.
Cuma, cumartesi, pazar İstanbul'dayım. Gelecek mi? Buluşacağız mı?
Ben Antalya'ya geçtim abi. Burada sergi açılışı var.
Tamam bak. Alanya'da sana masaj ısmarlayacağım.
Masaj sorunu mu var Alanya'da?
Ben bulurum sana. Merak etme.
Mutlu son mu abi?
Bilemiyorum. Bakacağız. Sana, sana bağlı.
Bana adresini atabilir misin acil?
<laughs>
Ciddi söylüyorum.
Çok mu kötü durum?
Yılmaz'cığım hoş geldin. Vallahi varsa çok atabilir misin?
Bir arkadaşa mı lazım diyeceğim. Ne diyeceksin? Telefonla nasıl arayacağım?
Ya sen at abi tamam. Arkadaşlar Kur'an çarpsın diyorum oğlum. Kur'an çarpsın orada değil. Niye çağırmayayım? Tövbe estağfurullah. Ben zaten çağırdım az önce. Alkollü de olsa gelir oğlum o çocuk. Küfür etme derim, küfür etmez. Kur'an çarpsın orada değil lan. Gitmişler diyorum sana. Abi bana niye inanmıyor bu insanlar?
Yüce. Ne diyor? Ne oldu? Anlatsana bana bir anlat.
Ali Can Erkal bugün benim arkadaşım buraya geldi. Video çekeceğiz falan.
Tamam.
Şimdi bir şey olmuş gitmiş.
Tamam.
Kavga mı çıkmış ne? Hayır yalan söylüyorsun diyor. Sarhoş Alican diyorlar.
Ha, sen
Alican sarhoş olsa da gelirdi buraya.
<laughs> bir giriyormuş oradan şimdi. <laughs> Bağla diyor.
Sarhoş olsa hiç tutamazdım zaten Alican'ı.
Şey var ya bir de Antalya'da bir tane daha var ya senin. Gözlük atıyorsun da bu ne yaptın?
Heves mi?
Şöyle yapıyor ya. Zavadak dayı var ya gözlük atıyorsun da şöyle ne yaptınız gözüme diyor ya.
Heh. <laughs> Onunla da buluşacağız. Onunla da buluşacağız inşallah.
<laughs> Güneş gözlüğü geliyor ya.
Hüseyin abi bir şarkı söyle. Ne olursun bir şarkı söyle.
Okuyor. Hazır mısın? Senin için öz...
Hazırım ama ne olursun içinde isimler geçmesin.
Tamam. Yani şey bas bas para Leyla'ya ya da kaşların kara kara Leyla gibi şarkılar değil.
Allah razı olsun. İyi ki geçirmedin isim.
Bak şimdi bak gö- gözlük geldi ya şöyle yapıyor.
Allah razı olsun.
Bak ne yaptınız gözüme diyor. <laughs> Sen de şeyin taklidini yap.
Allah razı olsun.
O bebe var ya şöyle yapıyorsun ya. Sen de onu iyi yapıyorsun.
Öz Demirkol, Demirkol.
<laughs>
Demirkol. Arkadaşlar ev turu istiyorsunuz.
Hazır mı?
Ben emlakçı mıyım? Emlak danışmanı mıyım? Evi gezdireceğim ya. Evet abi buyurun.
A- hazır mıyız?
Hazırım abi.
Hoşça kal sözüne artık alıştım. Bana son günlerde diyen diyene. Hasretle bir değil bin kez tanıştım. Onuru bırakıp da giden gidene. Ne oldu gene?
Ne olsun öyle bir şarkı söyledin ki ya mahvettin beni şu an yani.